Allah ne kadar ömür verdi? Rabbim cümlemize hayırlı uzun ömürler ihsan eylesin. Misal verelim. Ortalama altmış sene, yetmiş sene. yetmiş senenin tamamı son bir an için. Son bir an. Hangi an? Ölüm anı. Son nefes. Eğer ki son nefeste kişi hüsnü hatime ile beraber, kelime-i şehadetle beraber ahirete irtihal ederse ebedi olan ahiretini kurtarıyor. Ama Allah muhafaza son nefesi kötü olursa, son nefesi kötü olursa ebedi olan ahiret husran. Son nefeste de şeytanın hileleri, desiseleri bir hayli fazla. Birkaç tane hadis-i şerifte geçiyor. Hadis-i şeriflerin birisi bu. Son nefeste hepimizin bildiği. Elinde bir bardak suyla geliyor. E, kişiyi o an çok hararet basıyor. Teklif ediyor. Suyu vereyim, imanını ver bana. Eğer ki kişinin imanı zayıfsa Allah muhafaza imanını bir bardak suya tercih ediyor. En nihaye imansız olarak ahirete gidiyor. Başka bir hadis-i şerifte geçiyor. Son nefeste evvelce vefat etmiş, o kişinin evvelce vefat etmiş en sevdiği akrabasının suretinde gelir şeytan. Mesela dedesinin suretinde gelir. Dedesi nasıl bir insandı? Böyle bir tutam sakalı vardı, elinde asası vardı, sarıklı, cübbeli. Daima beş vakit camiye, cemaate giden tam bir Müslüman bir zat. Bu dedesinin suretinde geliyor şeytan. Yani mübarek bir surette geliyor. Diyor ki evladım, yani ben senden önce ahirete gittim. Anladım ki ahirette hakiki din, muteber din Hristiyanlıkmış. Ben Müslüman olarak öldüğüm için, Müslüman olarak ahirete gittiğim için çok sıkıntı çektim, çok zahmet çektim. Ben seni seviyorum. Gel sen benim çektiğim sıkıntıları, zahmetleri çekme, sen Hristiyan olarak git ahirete. Eğer ki kişinin demin de söylediğimiz gibi imanı zayıfsa Allah muhafaza o şeytana kanıyor. Dedesi suretinde gelen şeytana kanıyor veyahut da başka bir sevdiği suretinde gelen şeytana kanıyor, aldanıyor, dinini değiştirerek en nihaye imansız olarak ahirete gidiyor. Allah'ım cümlemizi muhafaza eylesin. Peki son nefes nasıl kurtulacak? Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun reçetesini veriyor. Temütüne kemâ ta'işun. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz buyuruyor. Bir hocamız birkaç sene önce vefat etti. yirmi beş yaşındayken üniversiteyi bırakıyor, geliyor medreseye başlıyor, okuyor, hoca oluyor, kendisini vazifelendiriyorlar bir yerde. İşte talebe okutma evresindeyken, talebe okutma sürecindeyken camide cemaatle beraber yatsı namazını eda ederken cemaat-i Müslümin, Azrail aleyhisselam geliyor namaz esnasında bu hocamızın ruhunu kabzediyor. Bak ne güzel bir ölüm değil mi? Hepimiz bu şekilde ölmeyi isteriz. Bağıra bağıra kelime-i şehadet getirmeyi, getirerek ölmeyi isteriz. Veyahut da namazda, icabında secdede ölmeyi isteriz.
Yine bizim buralarda yaşanan bir hadise, bir köy derneği. Şimdiki köy dernekleri, il dernekleri, ilçe dernekleri malum kahvehaneden farkı yok. Dört kişi kumar oynuyorlar aynı masada. Kumar derken hani çok büyük paralar olmasına gerek yok. Bir çayına da olsa, şekerine de olsa, küp şekerine de olsa o kumardır. Dört kişi kumar oynuyorlar. Adamın elinde kağıt. Son nefesi, yani son söylemiş olduğu kelam, elini masaya vuruyor. Al kızı ver papazı diyor. Al kızı ver papazı diyor. Daha onun haricinde hiçbir şey söylemeden Azrail aleyhisselam geliyor. Onun ruhunu da kumar masasında kabzediyor. Allah muhafaza. Bak birincisini Azrail aleyhisselam bu hocamıza namazdayken gönderdi. Azrail aleyhisselamı bu hocamıza namazdayken gönderdi. Diğerine ise kumardayken gönderdi. Peki bu fark nereden geldi? Çok ciddi bir fark var. Arada uçurum var. Biri niye camide cemaatle beraber vefat etti de diğeri kumar masasında öldü? İşte biri cami yolunda, cemaat yolunda, medrese yolunda bir yaşantı sürdü. Allah-u Teala Hazretleri onun ruhunu orada kabzetti. Diğeri ise Allah muhafaza ömrünü öyle kötü yerlerde heba etti. Kahvelerde, barlarda, pavyonlarda. Mevla da ölümü orada ona nasip etti. Yani orada nasip etti kendisine ölümü. Allah'ım cümlemize hayırlı ölümler ihsan eylesin. Gülerek ahirete gitmeyi cümlemize nasip eylesin. Yani insan ahirete gülerek gider mi? Gider. Şair ne güzel söylüyor. Veledetke ümmüke yebne Adem'e bakiyen. Diyor ki ey Ademoğlu. Şimdi bu hitap hepimize. Hepimiz Ademoğluyuz. Ey Ademoğlu, annen seni doğurdu, sen ağlıyordun. Annesinden doğduğunda gülen yok. Herkes ağlıyor. Vennâsu havleke yazhakûne sururan. İnsanlar da etrafında o oğlumuz oldu, kızımız oldu diye seviniyorlar. Onların da en tabii hakkı, en doğal hakkı. Sevinecekler. Ama burada bir incelik var. Sen ağlıyorsun, onlar gülüyor. Sen ağlıyorsun, onlar gülüyor. Şair diyor ki şiirin devamında fahris ala amelin. Öyleyse öyle bir amel et ki, öyle bir amele hırslı ol ki, yani öyle bir yaşa ki tekûnü fî yevmi mevtike zâhiken mesruran. Öldüğün günde de, öldüğün günde de onlar ağlasın, sen gülerek git ahirete. Yani onlar senin gibi kıymetli bir şahsiyeti, senin gibi Mevlasına kulluğu becermiş bir zatı muhteremi kaybettiklerine ağlasınlar, üzülsünler. Sen Mevla'nın rızasını, cennetini, cemalini kazandığına sevinerek git ahirete. Yine bir hadis-i şerif bu manaya mutabık olarak Resulullah Efendimiz buyuruyorlar. İzâ vuzu'atil cenazetü. Cenaze yıkanıp kefenlenip tabuta konulduğu zaman vahtemeleher ricalu ala a'naqihim. İnsanlar da onu omuzlarına aldılar o cenazeyi, o tabutu. Nereye götürüyorlar? Kabristanlığa doğru götürüyorlar, defnedecekler. Fe in kânet salihaten. Eğer tabutun içerisinde yatan ölü salih bir kimse ise, ne demek? Abdestli, namazlı, gusüllü, Zikir ehli, ilim ehli, Mevla'ya kul olmaya çalışmış. Yapabildiği kadar yapmış, yapamadığına üzülmüş, tövbe istiğfarla beraber yaşamış. Böyle mübarek bir zat ise galet der ki kaddimuni kaddimuni, çabuk beni götürün. Nereye götürün? Çabuk beni kabre indirin. İnsan kabre inmeyi ister mi? Kabrin içerisine inmeyi ister mi hiç? Çünkü kendisine gösterdiler. Gideceği yeri kendisine gösterdiler. Ondan dolayı kabrin içerisine girmek istiyor. Fe inkânet gayre salihatin. Ama salih bir kimse değilse, talih bir kimse ise, yani Allah muhafaza, demin dediğimiz gibi kumar masasında vefat etmiş, ömrünü öyle yerlerde heder etmiş, heba etmiş bir kimse ise galet, o da diyor ki ya veyleha eyne tezhebüne biha, ya yazıklar olsun, beni nereye götürüyorsunuz? Beni cehennem çukuruna mı indireceksiniz? Beni başınızdan salmak mı istiyorsunuz? Böyle feryadı figan ederek gider diyor. Tesma'u savtehu külle şeyin illel insan. Bu tabutun içerisindeki ölünün feryadını herkes işitir illel insan, insan müstesna. Yani hayvanlar işitir, cinler işitir, melekler işitir, herkes işitir, insan işitmez. Lev semi'a lev semi'ahu lesa'ika. Eğer işitecek olsa bayılırdı diyor. Bir hocamızın arkadaşının dedesi vefat ediyor. Bu hadis-i şerife mutabık olarak vefat eden dedesini demin dediğimiz gibi yıkıyorlar, kefenliyorlar, tabutun içerisine koyuyorlar, kabristana doğru götürürken bu hocamızın arkadaşının kardeşi, yani ikisinin ortak dedesi oluyor. Çocuk bağırmaya başlamış. Yani buluğ çağından önce tabi Allah-u Teala Hazretleri sabi olması hasebiyle kendisine gösteriyor bu sahneyi. Ya diyor, dedemi nereye götürüyorsunuz? Dedemi duymuyor musunuz? Beni götürmeyin diye bağırıyor. Beni götürmeyin diye feryat ediyor. Yani insan işitmez. Normalde insanlar işitmez. Ama Allah-u Teala Hazretleri bazı insanlara işitir. Biz ibret alalım için. Rabbim Celle Celaluhu ölüme hazırlıklı olmayı cümlemize nasip eylesin. Bir ömür boyu istikamet üzere yaşayıp hüsnü hatimeyle huzuruna dost olarak kavuşmayı nasip eylesin. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Rabbim okuduklarımızla, dinlediklerimizle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin.